Bir de Ankara'ya gidelim. Ankara'dan da bir canlı bağlantı yapacağız. Çünkü Suriye Dışişleri Bakanı Hasan Şeybani Ankara'da kiminle görüşecek sorusuyla hemen Öykü Tüccar'a gidelim. Ee, bizi bekliyor Öykü. Öykü günaydın. Kiminle görüşecek ve tabii ki gündemde ne var?
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile bir araya gelmesini bekliyoruz Şeybani'nin. Gündemin en önemli başlığının da güvenlik olacağını söyleyerek başlayalım. Zira Suriye'nin e, kuzeyinde son dönemde Suriye Demokratik Güçleri ile e, Şam yönetimi arasında giderek tırmanan bir gerilim var. E, bu gerilim çerçevesinde de aslında Ankara ve Şam arasındaki diplomasi trafiği de artmış durumda. Hatırlatmakta fayda var. Geçtiğimiz hafta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan sürpriz bir ziyaret gerçekleştirmişti Suriye'ye ve Suriye Cumhurbaşkanı Şara ile bir araya gelmişti. O görüşmenin de ana gündem maddesi çoğunluğunu P K K ve Y P G'nin oluşturduğu S D G'ydi, güvenlik endişeleriydi ve iki ülkenin bu konuda atacağı adımlardı. İşte bu önemli görüşmenin ardından hafta sonu bir toplantı, bir konferans gerçekleştirdi S D G ve o konferans hem Ankara tarafından hem de Şam yönetimi tarafından tepkiyle karşılandı. Öyle ki on Mart'ta imzalanan mutabakatın müzakereleri kapsamında Paris'te düzenlenmesi planlanan toplantıya katılmayacağını açıkladı Şam yönetimi. Zira Haneke'de yapılan konferansı ulusal birliğe aykırı ve on Mart mutabakatının ihlali olarak değerlendirdi. Eski rejim dönemini canlandırmaya amaçlayan hiçbir tarafla müzakerelere katılmayacağı duyuruldu. Yine Şam yönetimi bu kapsamda Paris'te planlanan müzakerelere de katılmama kararı aldı. E, şunu hatırlatmakta fayda var. Ee, Suriye Dışişleri Bakanlığı aslında bu on Mart'ta imzalanan mutabakatın tam olarak uygulanması konusunda istişare görüşmelerinin e, hızlı bir şekilde en kısa sürede gerçekleştirileceğini ifade etmişti. Ankara'da bu görüşmelere oldukça fazla önem veriyordu. Zira e, bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Çoğunluğunu P K K ve Y P G'nin oluşturduğu S D G Türkiye için de bir güvenlik kaygısı, e, endişesi teşkil ediyor. Bu kapsamda hatta S D G'nin terör örgütünün Suriye güçlerine dönük saldırılarına Milli Savunma Bakanlığı'ndan da bir açıklama gelmişti. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları S D G'nin Suriye'nin güneyindeki çatışmalardan güç alarak sesinin daha çok çıktığı dikkatlerden kaçmıyor demişti. Ee, yine imzalanan mutabakata uygun hareket etmediğini vurgulayan kaynaklar S D G'nin Münbiç ve Halep kırsalında Suriye hükümetine yönelik saldırıları Suriye'nin siyasi birliğine ve toprak bütünlüğüne zarar veriyor diye konuşmuştu. İşte tüm bu e, gelişmeler gerçekleştirirken, gerçekleşirken Suriye Dışişleri Bakanı Hasan Şeybani bugün Ankara'ya kritik önemde bir ziyaret gerçekleştiriyor. Önümüzdeki saat diliminden itibaren artık Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile bir araya gelmelerini bekliyoruz. Ardından da gözlerimiz yapılacak olan açıklamada olacak.